Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'e devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen de Mercedes-Benz almıştım. Onu ben şey yaptım arkadaşlar, sattım, bunu aldım işte, Diamond'ı aldım. Şimdi de bir de arkadaşlar biraz geliştim, oynadım arkadaşlar. Şey aldım arkadaşlar, Zonguldak aldım. Bakın. Zonguldak otogarını ben gördüm ama siz görmediniz. O yüzden ben süreceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte işte oynayacağız. Şimdi bir de arkadaşlar şey var. Nasıl desem? Böyle yolda gidiyorsunuz ya. Giderken de şey kazanıyorsunuz. Ya ben anlatmadım ama siz anladınız mı bilmiyorum ama. Şey işte ya. La bu ne lan? Ha, şey seçmemiş. Böyle yolda gidiyorsunuz hani. Kaç kilometre giderseniz o kadar hediye veriyor. Brawl Stars'ta PES var ya, böyle şey var ya. Anladınız siz ya. XP biriktiyorsunuz. O taraf işte. Onun aynısı işte. Sadece kilometre gidiyorsun. Arasıya video kaydını durduracağım bu arada. Çünkü 20 dakikalık falan sürebiliyor. Şöyle başlat diye 46 kişi. İyi. Of. Hava iyi. Şöyle geçelim. Ay. Sizinle beraber gelişeceğiz işte böyle.
Bunu açalım. O Mercedes şeyi, Mercedes Benz vardı ya eski tip. Onu dediğim gibi sattım. Bunu aldım sonra. Bunu da satmayı düşünüyorum. Yani daha iyi otobüs alabilmek için. Amacım Mercedes almak arkadaşlar. Böyle iyi bir Mercedes almak. Ama paramız işte az şu an. Bunlar da kendi kendine şey yapıyor ya. Durduk yere üzülüyorlar. Beğenmediğiniz ne var acaba? Yine neyi beğenmediniz? Anneni. Bassana lan. Basmıyor. Arkadaşlar amacımız 50 abone olmak. Eğer 50 abone olabilirsek, yani olursak canlı yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani canlı yayın yapmaya çalışacağım. Yapamazsam zaten söylerim bir videoda. Şu bu yoktu bizde. Bu otobüsü de bugün satacağım arkadaşlar.
Bir saat sürecek zaten. Tabii kayıtta şey yapmayacağım arkadaşlar. Ona başka bir neyse ya, boş verin. Bugün satmam belki. Niye tüm otobüsler bu şeritten gidiyor ya? Her yolda tüm otobüsler bu şeritten gidiyor. Kona baya saçma. Ya geçeceğim, çekil ya. Bu tarafa geçmek istiyorum tüm arabayla üstüme üstüme geliyor. Bugün de derbi var işte arkadaşlar. Gerçi bu videoyu yayınlayayım. Ben belki yarın da yayınlayabileyim, bilmiyorum. Ben büyük ihtimal bugün yayınlayacağım. Yani videoyu çektiğim gün. Ha, stadyum. Rams Park yani. Daha yakından göreceğim. Sarı Kırmızı Stadyum diye geçiyor. Yani Rams Park. İyicene sağa doğru gidelim.
Ama bakın arkadaşlar, oyuna yeni başladıysanız bu otobüsü alın arkadaşlar. Hem bayağı kişi alabiliyorsunuz hem de tuvalet özelliği var. Arkadaşlar yani bir de 46.000 lira. Yani bana göre en iyi otobüs bu. Tuvalet var. Yani bu kadar. Tuvalet var. Bir de kapasitesi de iyi. Kapasitesi de 40 mı öyle bir şey. 40-42 olması gerek. Büyük ihtimal 42 arkadaşlar kapasitesi. Ama şey kapasite 42 olmasına rağmen fazla yolculuğa da gelebiliyor. 104'te gidiyorum lan. 105 oldu. Benzin alayım ya. Benzin önemli. Bunlar da madem benzin almayacak, niye bu benzin istasyonuna giriyorsunuz siz ya? Bak, benzin almayacak. Almadı işte benzin. Bu otobüsü şu alanda yıkamayacağım. Yıkarsam oyun fena kasacak. Bir görseniz fena kasıyor.
Sonra videoyu keseceğim arkadaşlar otogara gelince. Zonguldak otogarına kadar gittiğimde videoyu keseceğim arkadaşlar. Otogara yaklaşınca açacağım. Bunların açlığı tamam. Yükselteceğiz şimdi bunları. Ama otobüsü de yıkayayım. Bir güzel. Nasıl park edeceğiz işte. Bu var. Bu sıkıntı. Biraz zor olabiliyor park etme. Uzun ağaç ya. Kısa ağaç olsa iyi. Ya vitesi deminden beri atmaya çalışıyorum. Oh be, sonunda. Şimdi bu arabamızı yıkayacağız. Özellikle şu ön kirli. Bu fantastik mod nasıl acaba, onu merak ediyorum ben. Bir deneyeceğim bir gün.
Nasıl otobüs temizlendi lan? Hala key var. Şuna bak. Hala key var. Şu tarafı temizlemişim. Camları temizleyeyim. Bence oldu. Ya bir zahmet olsun. Şöyle yavaş yavaş inelim ki. İnsan bir korna çalar. Lale. Ben de takıldım, oraya bakasım geliyor ikide ya. Nedenini ben de bilmiyorum. İkide bakasım geliyor. Şimdi video kaydını da kesmek istemiyorum. Nedeni ise şu. Şimdi video kaydını kesersem eğer bir siz video kaydı kesikken bir şey, komik bir olay yaşanabilir. Ben de bunu size gösteremem arkadaşlar. O yüzden video kaydını kesmiyorum. Editlerken keseceğim işte.
104 ile gidiyoruz lan. Böyle bekleyecek. Bekleyeceğiz biz de. Şimdi birazdan video kaydını keseceğim arkadaşlar. Ben video kaydını keseyim. Arkadaşlar, geçenki gibi burada yine trafik oluştu, böyle bug oluştu. Geçen oynarken de böyle olmuştu. Şimdi size bu durumda nasıl geçeceğinizi göstereceğim öyle. Biraz kazalı belalı olacak ama geçmenize değer.
Şöyle. Ama yavaş geçin arkadaşlar. Yavaş geçerseniz arabaya bir şey olmaz. Hasar almaz yani. Böyle bu kadar. Biliyorsanız da bilmeyenler için bu. Evet arkadaşlar. Yaklaştım, az kaldı. Benzin doldurdum az ileride. Az geride yani. İleride ne lan? Az geride benzin doldurdum. Şimdi gidiyoruz. Bu tarafta ne çok kişi doldurmuş ya. Kaç tane araba doldurmuş. Önümüzde kaç metre var? Fren yapıyorsunuz ya. Bay 5-10 metre olsun ayağınızda. Bak taksi çıktı önüme, ışınlandı aniden. Bir kere oldu, tam içimde spam oldu. Oldu koskoca otobüs. Geldik sonunda.
Oh be. 28 dakika sürmüş. Çok iyi aldık. Tamam. 3000 lira da bonus. 4.500 falan yapıyor. Bir de şuradaki hediyeleri alalım. Bundan bahsediyorum deminden beri işte. Bu taraf neymiş ki? Bu taraf altın bilet. Şimdi 20 coin'im var ve bu 20 coin'le hiçbir şey yapamam. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.